Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. LEGO Lord of the Rings oynuyoruz arkadaşlar. Oyundan e, kısaca bahsetmek gerekirse öncelikle şu ayarlarımızı bir yapalım. Hop oyun. E, müzikleri biraz beş yaparsam iyi sanırsam. E, alt yazıları açalım. Tamam. New Game diyoruz. E, nerede? Aynen. Buraya. Oyundan kısaca bahsetmek gerekirse Lord of the Rings hikayesini e, Lego'nun komik ve bir o kadar da etkileyici e, oyun performansıyla oynuyoruz arkadaşlar şimdi.
It began with the forging of the Great Rings. Three were given to the elves, immortal, wisest, and fairest of all beings. Seven to the Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine, nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
Hop.
Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce e, oyunun cutscene'leri hakkında konuşayım. Bu cutscene'ler yaşandığı sırada konuşmamaya özen göstereceğim. Çünkü evet. Çünkü hani cutscene'lere o zaman odaklanamıyoruz falan. Böyle daha iyi oluyor. O yüzden hani cutscene'ler sırasında konuşmayacağım arkadaşlar. Böyle oynanış esnasında konuşursam daha mantıklı diye düşündüm. Evet, şimdi şöyle gidelim. Tamam mı? Her şeyi aldık sanırsam. Ve oyunda toplanabilir öğeler de var arkadaşlar. Bu hop. Bu toplanabilir öğelere pek takılmayacağız oyunu oynarken. Hani biz olabildiğince hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız oyunu. Böyle buraları da alalım abi böyle. Ne oluyor ya? Deprem. Evet. Hop. Narsilli olan Elendil'i mi al diyorsun? Aldım abi. Bu arada kendi karakterlerimize vurabiliyoruz. Yani gerçi onlar biz olmuyoruz ama P V P olarak şöyle alalım buraları. Abi bu Elendil çok güçlü ya.
Victory was near,
Savaş yakın. Hadi yakın.
but the power of the ring could not be undone.
Sauron. Sauron geliyor abi.
Bir dakika, ne? Kay- kaydedebiliyoruz oyunu. Kaydedelim. Aynen öyle. Bakarsınız Sauron canımızı okur abi. Tamam, atak için H'ye bas. Basarız. Kalpleri de alalım. Abi canımız gitti biraz. Tamam, düzelttik. Hop. Ne oldu, sıkıştırdın mı? Kopardık abi yarısını. Ne kadar iğrenç gülüyorsun ya. Bu arada tek atıyoruz herkese. Bu kılıç gerçekten bayağı güçlü abi. Hadi hadi Sauron hadi. Hop hop hop. Asaya dikkat. Abi. Kocaman ya. Zıplayarak kaçabiliyorsak. Sauron dur, vurma vurma dur. Sakin, bir şey yapmadık. Bu arada bunlar niye hiç yardım etmiyor? Hop hop hop. Bu, bu kalmış burada. Ah be, kaçırdık abi. Kaçırdık. Bir tane daha ok var. Bunu da öldürelim. Hadi Sauron hadi vur bir daha. Vur kardeşim. Vur. Sauron'a kardeşim mi dedim ben? İşte bu. Haha, ayaklarının altından. Hadi vur bir daha, vur bir daha. Buradayım bak. Hadi Sauron ya. Bir vuramadın ya. Vur acı buraya bak.
Hadi vurdu. Ah be. Abi bu adam vurmayacak herhalde. Hadi dostum hadi. Hop hop ezmeye çalışıyorum. Hadi vur. Bak buradayım. Vurdu. Abi yok ettik mi? Çok iyi.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword. Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Isildur, hurry! Follow me.
Oo, Elrond. Hadi abi buraları talan edelim. Şöyle. K'ya basarak kaydet. Kaydedelim abi. Ne olacak? Tamam, bu her yeri dağıtmak istiyorum böyle. Sonuçta burası Mordor. Bu arada bu oyunda her şeyi alamıyoruz. Ee, farklı karakterler gerekiyor arkadaşlar. Bu e, karakterleri de e, daha sonra hani gelebiliyoruz. Bu açık bir dünya olduğu için yani istediğimiz zaman tekrardan buralara gelebiliyoruz. Şimdi haydi dağıt buraları dostum. Şunları da alalım. Evet abi. Bu oyun bayağı e, önceler, öncelerden çıkmıştı ama e, bu kanalda arkadaşlar e, Lord of the Rings ve işte Hobbit temalı, yani Middle Earth temalı oyunlara e, ağırlık verdiğim için yani böyle bir şey güzel olur diye düşündüm. Umarım beğenirsiniz tabii ki, en büyük temennim. Şöyle alalım abi.
Hop hop, ölmeme ramak kaldı ama ölmedim. Hadi. Karşıya geçiyoruz. Bak orada ne var abi? Oraya gidemiyorum. Bir parça var ama alamayacağım onu. Misafirler mi var? E abi dur, daha hareket etmeden. Lan hadi. Abi kontrolleri biraz zor arkadaşlar. Abi rezil oldum şu an. Hadi buraları da geçelim böyle. Ne diyor? Elrond mu olacağız? Hadi bakalım. Elrond zıplayabiliyor. Güzel. Ee, ne diyor? Pushing itebil itebiliyoruz. Evet. Tamam. Tamam mı abi? Hop açtım. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi devam edelim bakalım şuralara. Hadi abi şuraları da alalım. Ortada Lego parçası olan her şeyi alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz. Bazıları için farklı karakterler gerekiyor. Abi Elrond'u öldürdüler. Tamam, Elrond'un kanını yerde bırakmadık. Bu arada buraları toplayalım. Tamam, buraları aldık. Hop o ne? Öldür abi. Öldür abi. Hop orklar. Aa orası şey. Yüzüğü yok edeceğimiz yer. Tamam oraya gidelim. Ama önce şuraları bir kapıları kırabiliyoruz bu arada. Tamam, kapıları kırı, kırabiliyorsak gideceğiz birazdan. Bunları alalım.
Aslında pek bu toplanabilir öğelere takılmayacağım demiştim ama böyle sanırsam almak da gerekiyor. Bazı parçalar çünkü kilit rol oynuyor arkadaşlar. Hadi şimdi bakalım. Yüzüğü yok edeceğimiz yer. Elrond dur kardeşim. Dur da seni öldürmeyelim şimdi boş yere. Buradan aşağı düşebiliyor mu acaba? Hop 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 dur. Düştüm vallahi. Demek ki düşebiliyorum. Ee, hadi. Heh.
Cast it into the fire! Destroy it! No. Isildur!
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For two and a half thousand years, the ring passed out of all knowledge. Until the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For five hundred years it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.
Evet, bitirdik mi abi? Çok iyi. Güzel. Elendil. Ve Isildur. Çok iyi. Evet, açılabilen karakterler. Dolduracak mı acaba? Wow. Güzel.
Bu artıyor mu abi? Güzel. Ya bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Hmm, bir şey başaramadık ama. Güzel abi, bayağı şey aldık ama. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Hikayemize bakalım. İzliyoruz.
So you mean to go through with your plan, then?
Yes, yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday. You will keep an eye on Frodo, won't you?
Two eyes, as often as I can spare them.
I'm leaving everything to him.
What about this ring of yours? Is that staying too?
You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo.
Bilbo,
Hmm?
the ring is still in your pocket.
Oh, yes. Goodbye, Gandalf.
Goodbye, dear Bilbo.
The road goes ever on and on down.
Till our next meeting.
Bilbo! Gandalf? He's gone, hasn't he?
He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them.
Huh?
This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring to cover all the lands of a second darkness. Frodo, he must never find it. Get down. Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping?
I ain't been dropping no eaves, sir, honest. Oh! What must I do?
Make for the village of Bree. I'll be waiting for you at the Inn of the Prancing Pony. <laughs> I must see the head of my order. You'll know what to do. Keep it secret. Keep it safe.
Kırdı.
Sanırsam maceraya çıkabiliriz. Öyle mi? Yolumuz belli abi. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada noktalıyoruz. Ee, eğer e, oyunu yani seriyi beğendiyseniz lütfen görüşlerinizi yorum olarak bildirin. Ee, videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme dek hoşça kalın.